Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu çekiyorum. Biraz kutu biriktirdim. Yeni bir efsanevi karakter çıkartacağımı düşünüyorum. Bilmiyorum. Brawl Pass'i aldım. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'te 30 değil de 29. kademeye kadar geldim Brawl Pass'te. Gördüğünüz gibi eşi almama, yeni kromatik karakter olan eşi almama çok az kaldı. Hatta bu videoda bile alabilirim belki. Buradan 29. kademeye kadar kutu biriktirdim. Önceki sezondan 36 tane büyük kutum var. Bir de kupa yolunda 2 mega bir büyük kutum var. Dükkandan size şeyi göstereyim. Oranımı gördüğünüz gibi 0.0907 oranım var. Bu arada bu oranım benim 0.0999'du. Nedense 0.999'dan 0.907'ye düşmüş. Oranım biraz düşmüş. Niye hiç bilmiyorum. Herhangi bir karakter bir şey çıkmadı. Her neyse karakterlerimi göstereyim. Spike, Crow, Leon eksik. Bu üçünden birini çıkartmaya çalışacağım. Sonra çıkartırsam da umarım çıkar diye düşünüyorum. Çıkartırsam da hızlıca 30. kademeye gelip eşi de alacağım. İki tane karakterim olmuş olacak. İsterseniz kutularımı açmaya başlayayım. Savaş kutularından başlayalım. Bakalım bir efsanevi çıkartabilecek miyiz? Leon istiyorum ama Leon çıksın istiyorum ama çok da fark etmez yani. Crow da çıksa olabilir. Spike da olabilir de ben pek Spike'ı açıkçası istemiyorum. Ne bileyim. Savaş kutularından zaten bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bu arada ilk önceki sezonu açabiliriz. Oraya ilk önceki sezondaki 36 büyük kutumu açmaya başlayayım. Bakalım, umarım aksesuar ve yıldız gücü de çıkar. Hesabımı da yavaştan maxlıyorum. Çoğu karakterim 10 seviye. Neyse, çok konuşmadan kutularımı açayım. Bir şey çıkar diye düşünüyorum. Açmaya devam edelim. Hızlıca açıyorum.
Şu kutuları açtıktan sonra oranıma bakmak istiyorum. Bu önceki sezondaki kutularımı açtıktan sonra. Arkadaşlar, bu videoda bir şey çıkartamazsak ben Brawl Pass'i tamamen bitirdiğimde tekrar bir kutu açılımı videosu çekerim. O zaman belki bir şey çıkartabiliriz. Oha, bu arada 36 tane büyük kutu açtım. 36 tane büyük kutu açtım. Bir tane bile bir şey çıkmadı arkadaşlar. Umarım oranım yükselmiştir. Oranım 1000. 0.1007. Gayet iyi. 36 tane büyük kutu açtım. Bir tane bile aksesuar çıkmadı. Cidden saçmalık. Hala hiçbir şey çıkmıyor. Aksesuar bile çıkmıyor. Aksesuar istiyorum. O bile çıkmıyor. Bu kadar şanssızız işte. Bu oyunda bu kadar şanssızım. Şans yok. Oha, büyük kutu. Açtım ve iki tane bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Lou'nun dondurucu sıvı aksesuarı gayet güzel ve Surge'ün soğuk servis yıldız gücü çıktı. Güzel, fena değil. Bir büyük kutudan iki tane bir aksesuar, bir yıldız gücü çıkardım. İki tane şey çıkardım yani. Güzel. Artık zamanı gelmişti. Bu arada yıldız gücü ve aksesuar oran düşürmüyor değil mi? Yani ben düşürmüyor diye biliyorum. Arkadaşlar. Yani düşürüyorsa bile galiba böyle çok az. Ama hiç düşürmemesi lazım bence. Açıyorum açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. 40 yazdı ve bir şey çıkıyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Yıldız gücü mü, aksesuar mı yoksa karakter mi? Dynamike'ın yıldız gücü geldi. Dinamik atlayışı. Yani bir efsanevi beklerdim. Bir efsanevi beklerdim. Daha biraz kutumuz var. Açarız. Oranıma bakmak istiyorum. 0.1132. 0.1132. Her neyse, devam edelim. Videomuza devam edelim. Bakalım ne lan? Aa, 3 yazıyor artık. Arkadaşlar, mega kutudan bana artık 3 yazıyor. <laughs> Oha, hesabım fulleniyor harbiden. Karakterlerim maxlanıyor. Güzel. 3 yazıyor. Oha. Çok ilginç cidden. Güzel. Galiba karakter çıkması için 4 yazması lazım diyecektim lan, 2 yazdı. Arkadaşlar, bu arada oranım bayağı yüksek. 1 yazdı. Lan oğlum, hesap tamamen maxlanıyor. Arkadaşlar, buradaki bütün kutuları açtık. Burada var.
Oha, bir yazıyor. Arkadaşlar, bütün karakterlerim fullendi galiba. Sadece Griff kaldı. Son mega kutum bu arada. Lütfen lütfen. Ya bir yazdı. Arkadaşlar, şaka gibi. Oha, yuh. Oranım 0.1183. Oranım gayet yüksek ve hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada aksesuarlarım da bayağı bir çıkmış, böyle bitmiş. Aksesuar oranım 0. Abi hiçbir şey çıkmadı kısacası. Aa, saçmalık. Arkadaşlar, yani ne diyebilirim ki, şu elmasları da alalım. Yani hiçbir şey çıkmadı cidden. Çok saçma. Bari eşi alalım. Yani şu Buzz'la arkadaşlar bir görev yapalım biz. Çift hesaplaşmada oynayalım günün adaylarında Buzz'la. Hesaplaşmaya kalmaya çalışalım. Bu arada 30. kademeye de geldim.
Another day, another life saved.
30. kademeye de geldim. Eşi bir alalım. Biz bir alalım. Bu arada oranımı düşürecek mi bu karakteri alarak? Oranım düşecek mi bilmiyorum. Düşmez umarım. Umarım düşmez. Ve sonunda eşi aldım.
Time to take out the rubbish.
Karakter fena değil. Mükemmel diyemem. Ama güzel. Oranımıza bakalım. Oranımız hala aynı. Güzel. Oranımız hala aynı. Burada bir mega kutumuz var. 3 yazdı. Oha! Durun bir dakika. Normalde bana 1 yazıyordu. He tamam. Şimdi eşi çıkardık ya arkadaşlar. Doğru. Ne çıktı? Abi yıldız gücü ya. Arkadaşlar çıkartamıyoruz ya. Durun, oran aynı. Oran da değişmiyor. Bir karakter çıkartamıyoruz. Harbiden kötü oldu. Güç puanlarını da eşe verelim. Kaç seviye olacak? Şunu da verelim. Şunu da verelim. Hepsini vereceğim. Başka bir güç puanı galiba kalmadı. Rozet paketimiz var. Onu açsam mı bilmiyorum. Açabilirim. Açsam mı açmasam mı? Açayım. Nani'ye geldi. Dynamike'a, Poco'ya. İyi. Ya çok sevmedim pinleri ama idare eder. Hiç yoktan iyidir. Nerede? Eş. Bu arada bütün karakterlerim benim galiba fullendi, o fullenmiş olabilir.
You try, you buy.
Griff daha tam fullenmedi galiba.
I'm so manky.
7 seviye yaptık. Güzel. Eş. 7 seviye eş. İstek atıp <laughs> dur, videoyu bitireyim arkadaşlar. Kuzenimle de bir maç atarım. Her neyse, istek atıp duruyor.
Time to take out the rubbish.
Deneyebiliriz eşi bu videoda da denemeye gerek yok bence. Videoyu çok da uzatmayalım.
I smell rubbish.
Şöyle seçeyim. 7 seviye yaptım dediğim gibi, aksesuarda bir ara çıkar. Oranım hala aynı değil mi? Oranım 0.158. Sanki daha demin daha farklıydı. Oran biraz düşmüş mü, ne olmuş anlamadım. Saçma, her neyse. Oranım hala aynı sayılır. İşte yüksek. Başka bir kutumuz kalmadı. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.